Nevşehirli vatandaşların merakla beklediği kar yağışı sonunda geliyor. beş gün aralıksız kar yağışı bekleniyor. Beklenen yağışların gelmemesi nedeniyle kuraklık ihtimali artarken su oranları ise günden güne azalıyor. Camilerde cuma günü ve köylerde zaman zaman yağmur duası yapılırken beklenen yağışlar için tahminler gelmeye başladı. Yurt dışı kaynaklı hava tahmin sitesi tarafından on günlük yapılan hava tahmini raporuna göre Nevşehir'de yirmi sekiz Ocak'ta kar yağışı gelecek. beş gün boyunca sürmesi beklenen yağışlarla birlikte hava sıcaklıklarının da mevsim normallerine dönmesi bekleniyor.